Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün iftara davetim var. Birkaç eksik varmış. Onları almaya markete geldim. Hem de şöyle Meksika marketini de görmüş olursunuz, Meksika'daki marketleri. Biliyorsunuz Meksika'da kış olmadığı için yaz kış bütün meyve ve sebzeyi bulabiliyorsunuz. Girelim bakalım. Hemen girişte sebze meyve reyonu var. Oraya gidelim. Patlıcan seçmeye geldim aslında. Bizim evin hemen yakınında manav var ama patlıcanlar iri iri. Belki burada küçük bulursam diye geldim. Eğer küçük bulabilirsem patlıcan kebap yapacağım. Bu şekilde almak zorunda kalırsam da istim kebabı yapmayı düşünüyorum. Bu arada kamerayı şöyle çok dik tutmuşum. Umarım çekebilmiştir. Ekrana bakmadan yürüdüm. Şunların aslında şöyle küçüklerinden yok, bunlar da çok yumuşamış. Yani şöyle şöyle olsa patlıcan kebap olur. Bakalım başka ne var. Burada mantarlar vesaire. Biberler, kuşkonmaz, enginar. Enginarın fiyatını artık yazmıyorlar. Ha, yazmış mı? 229 mu? Yok, o şey Brüksel lahanası. 329 pesoydu. Burada da enginar oldukça pahalı. Şuradan charleston biber alayım. Ispanak. Bakın kabak çiçeği bile var. Meksika'da kabak çiçeği dolması mı yapıyorlar? Nerede kullanıyorlar bilmiyorum. Mısır vesaire var. Bakalım. Avokado çok güzel oluyor burada. Hepsi olgunlaşmış oluyor. Ama daha uygun aldığım bir yer var. Şu meyve aşırı güzel. Yani içini açtığında lezzetli tohumlar oluyor. Böyle jöle gibi bir kıvamı var. Çok güzel. Mango. Ben bu mangoyu da seviyorum. Böyle kırmızılı. Şu sarı mangoların da böyle turuncuya dönmüş halini alırsanız bu mango da çok güzel oluyor. Şunu hiç denemedim. Ama bunu araştırdım. Bunun yemeği yapılıyor diye duymuştum ama meyve reyonunda ne iş var? Karpuz var.
Kavun. Ananas da çok ucuz oluyor burada. Şöyle bir ananas 1,5 dolar. Daha ucuzunu bile bulabiliyorsun. Lime de çok ucuz oluyor. Burada lime var. 2,5 dolar. Daha uygun da oluyor. Bu market çarşamba günü çok uyguna satıyor sebze meyve. Çarşamba günü indirim günü. Bugün günlerden pazar. Karpuz ne kadarmış? 15 mi diyor? Evet, 15 peso, yani 1 dolar bile yapmıyor. Papaya. Ben çok alışamadım. Bu da çok faydalı ve şifalıymış aslında. Özellikle yemekten önce yersen sindirimi bayağı bir etkili oluyormuş. Kuru soğan da almam lazım. Ben kamerayı kapatayım. Alışverişime başlayayım. Evet, patlıcan, charleston biber, soğan, avokado, marul aldım. Araba şampuanı aldım. Şimdi şey bakıyoruz ya, evde kızartma yapınca Amerikan mutfak olduğu için koku çok yayılıyor. Benim bahçe müsait. Gaz yeri de var. Şöyle bir gazlı ocak mı koyalım bahçeye diyoruz da. Böyle şeyler var. Ona bakacağız. Şurada elektrikliler var sanki. Elektrikli, ha şey gazlı alacağız dedik değil mi? Elektrikli değil. Ben dün nerede gördüm ya? Böyle 600 pesoya falan vardı biliyor musun? Bayağı uyguna elektrikli tek göz. Ha, Walmart'ta gördüm.
Aşkım elektrikli dezavantaj.
Gaz avantajlı mı? Tamam.
Yani şey gaz her zaman daha avantajlıdır. Gazın enerjisi daha iyidir.
Hem bahçede gaz girişi de var. Tamam, ona sonra bakalım. Şimdi zaten bugün kızartacağım bir şey yok.
Tamam o zaman.
Bak şurada da elektrikli var. Ne kadarmış? Fiyatını merak ettim elektriklilerin.
Gel bakalım ya.
198 diyor. Burada daha ucuzmuş bak. 300'e de var ikilisi. 188. Şöyle de var. Bizim Kazakistan'da kullanmıştık ya. Ama davay. Ben aslında lahmacun makinesi almak istiyorum ama burada yok. Amazon'dan bakacağım daha sonra. Minnoş waffle'lar.
Şuradan bir tereyağı alayım. Bugün eğer şekerpare yapacak olursam bitmiş olacak. Gracias. Şundan alayım. Süt ve süt ürünleri Meksika'da çok güzel, oldukça da başarılı. Bu tereyağı da güzel oluyor biliyor musun? Hem biraz daha ekonomik oluyor.
Tamam.
Hadi bakalım. Pirinç alayım. Peçete almak lazım. Şu güzel oluyor. Şundan alayım. İçinde 100 tane var. Ve böyle dikdörtgen şeklinde. Evet. Bunu arabaya koyayım. Ay başınızı döndürdüm değil mi? Çok hızlı hareket ediyorum. Pirinç almam lazım. Evet burada. Fasulyenin kaç çeşidi var? Nohut. Mercimek arada bir geliyor. Mısırları da çok güzel oluyor. Oldukça güzel. Baklası var. Pirincin de çeşit çeşit ama ben şunu seviyorum. Böyle baldo tarzı. Böyle rengi koyu pirinçler de var. Ve yasmin pirinçler de var. Aslında onlar daha sağlıklı oluyormuş ama baldolar tabii daha lezzetli. Başka ne alacaktım acaba ya? Unuttum, İnşallah bir şey yoktur. Pirinç, peçete. Oldu. Gidebiliriz. Güleşen çikolata istemişti. Ona çikolata bakalım. Çikolata reyonu
Araç kartını aldın mı?
aldım yanımda. Kasada hatırlat lütfen.
Burada kremalar var. Şundan bir tane alayım. Son anda tatlı fikrimi değiştirirsem. Birçok şey var. Avrupa çikolatası. Hepsini bulabiliyoruz burada da. Oğlum şu donutu seviyor. Ona bir tane donut alayım. Güzel oluyor. Evet ve çikolata dünyası. Şunlardan falan da var. Lindt'in çikolataları var. Lindt oldukça güzel bir çikolata biliyorsunuz. Benim favorim de şunlar. Lindt'in bu çikolatası. Nüreşan ne sever? Bir tane şöyle alayım. Ya da şunu mu alayım? Burada da pasta malzemeleri var. Bu kabartma tozu ama ben biraz kabartma tozu getirmiştim. Ya bulamazsam diye. Yani kocaman ülkenin bunu nasıl düşündüm bilmiyorum ama şurada da maya var. Fırınlardan yaş maya da alabiliyormuşsunuz. Vanilyaların da ekstra halleri, yani sıvı halleri çok fazla. Pasta süsleri, damla çikolatalar, süt reçelleri, kakao. Yani oldukça zengin. Baksana biz kocaman paketini 160 peso veriyoruz. Burada 140 küçük şey kavanozu. Costco daha uygun oluyor. İçecek vardı zaten evde. Tamam, bu kadar yeterli. Dönebiliriz.
Nereden dönelim?
Dönelim buradan, gel.
İndirim olan yer var mı diye oraya hele bir bakalım.
Hadi gel bir gidelim. Bu markette de bir bölüm var. Orada sanırım sanki insanlar alıyor da daha sonra getiriyor veriyor ya. Paketleri biraz açılmış gibi oluyor. Uygun fiyata satılıyor oradaki ürünler. Bazen güzel şeyler oluyor. Çok fazla içecek çeşidi var burada. Farklı. Yani arada bir deniyorum. Güzel. Bu ayrıca arkadaşlar buradaki Pepsi'nin tadı başka güzel. Çünkü doğal şeker kullanıyorlarmış.
Böyle değişik mangolu, ondan sonra guavalı. Burada şey de çok kullanıyor. Nar çiçeği veya hibisküs. Hani şerbet yaparız ya, onun meyve suları da çok satılıyor. Böyle şeyler de var.
Burayı kaldırmışlar.
Orayı kaldırmışlar mı? Evet.
Hı.
Buradaydı sanki.
Buradaydı.
Evet, orayı kaldırmışlar. Düzenlemişler. Şuraya bakayım. Burası zaten sebze meyve reyonuydu. Okey.
Hı.
Tamam, kasaya gidebiliriz.
Tamam. Nereden dalalım?
Oyuncak reyonundan. Burada oyuncaklar da çok pahalı.
Burada bizim oyundan görmüştüm ben.
Ne gördün? Ha, bizim oyundan mı?
Ha, bak şimdi.
Evet. Nerede o? Ha, nerede? Ha, şurada. Bizim şeyler, tahtalar kırdı. Rummikub. Çok eğlenceli bir oyun ya. Avrupa'da oynanıyormuş sanırım. Bu kocaman 329, bu 219. Oldukça eğlenceli. Değişik oyunlar var. Evet, çok bir şey almadık aslında ama tahminleri alalım bakalım. Kaç peso tutacak? Çıkışta kaç dolar olduğunu söylerim. Evet, bu aldıklarımız arkadaşlar 50 dolar, 55 dolar tuttu. Yani bu markette zaten hiçbir şey almadım desen 50-100 doları bırakıp çıkıyorsun. Ha, genel olarak Meksika öyle ekonomik bir ülke değil zaten. Öyle. Evet, eve geldim ve ilk önce şekerpare yapımıyla başlıyorum. 3 su bardağı şekere 3,5 bardak su ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum ve kendi haline bırakıyorum. 15 dakika kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kaynaması yeterli. Eğer kaliteli güzel bir şeker kullanırsanız tatlınız asla şekerlenmeyecektir. O yüzden bence baklava veya şekerpare tarzı tatlılar yaptığınızda şeker kalitenize önem verin. Şimdi sarma iç harcını hazırlıyorum. 1 su bardağı pirince domates, biber salçası, domates salçası, kuru soğan, yeşil biber, biraz karabiber, biraz nane, biraz sarımsak tozu ilave ettim. Bunun yerine sarımsak da doğrayabilirsiniz. Pul kırmızı biber ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum.
Biraz zeytinyağı ilave ettim ve karıştırıyorum. Bu şekilde bir iç harç hazırlıyorum. Ben çoğu zaman kavurmadan yapıyorum bu yaprak sarmasının iç harcını. Eğer buzluğa atacak olursam kavuruyorum. Çünkü kavurup koyduğunuzda buzlukta çıkarıp pişirdiğinizde o kırılma olmuyor pirinçte. Ama bu şekilde kavurmadan yaparsanız da bence yaprak sarmasında daha lezzetli oluyor. Malzeme listesini açıklamalar kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz ayrıntılı. Bu şekilde yapraklarımı sarıyorum. Orta boy bir tencere dolusu yaprak sarması sardım. Üzerine bir adet lime sıkıyorum. Biraz zeytinyağı gezdireceğim bolca. Biraz da tuz ilave edip üzerine geçene kadar kaynar su dökeceğim ve ocağa koyacağım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Yaklaşık 1 saat sarmayı arkadaşlar 1 saat pişirmeliyiz ki böyle güzelce içi dışı pişsin. Su miktarını da sarmaların üzerine geçecek kadar kaynar su ilave etmelisiniz. Bu tencereme uygun bir tabak bulamadığım için çay tabakları ile kapatıyorum üzerine. Tabii ki dolma taşınız varsa dolma taşı ekleyin, çok daha başarılı ve iyi olur. Burada mantı hazırlığı yapıyorum. Bir adet yumurta kırdım. Bir bardaktan bir parmak eksik su ilave ediyorum. Tuz ilave ediyorum. Karıştırıp yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Bu kullanmış olduğum fincan 200 mililitrelik bir fincan. Normal 200 mililitrelik su bardağı kullanabilirsiniz. Ölçü kabı olarak. Hamurun kıvamı arkadaşlar orta sertlikte olmalı. Yumuşak olmasın, çok sert de olmasın ama böyle orta sertlikte olsun. Mantınız güzel olur. Şöyle bir kontrol ettim. Hamurum yumuşaktı. Biraz daha un ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Devam ediyorum. Burada 300 gram kadar kıymam var. Kıymama karabiber, tuz ilave ediyorum. Ben çoğu zaman maydanoz ve kuru soğan eklemiyorum mantının iç harcına. Dilerseniz biraz ekleyebilirsiniz. Az bir şey, çok az bir maydanoz ekledim şimdi. Yoğurmuş olduğum hamuru iki bezeye böldüm. Hemen birini açmaya başlayacağım. Diğerini de streçliyorum. Kenara alıyorum. Un yardımıyla hamurumu açıyorum. Ben mantıda da çok kalın bir hamur sevmiyorum. O yüzden biraz ince açıyorum. Çok minik minik de kareler yapmıyorum. Orta boyda yapıyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hızlıca paylaştırıyorum. Mantımı büküp kenara alacağım. Akşam vakit geldiğinde son 45 dakika kala pişmeye bırakacağım.
Mantılarımı büküp bir tepsiye alacağım. Mantının tepsinin tabanına yağlı kağıt serdim. Ama sadece yağlı kağıt yeterli gelmiyor bence. Yağlı kağıt serdikten sonra üzerine biraz da un serpin. Ondan sonra üzerine koyun. Tabii aynı gün pişirecekseniz. Yoksa buzluğa atın, dondurun. Bu şekilde sıra sıra yaptım. İki aile davetliydi akşam. Bu mantı yeterli geldi. İç harcım az kaldığı için bu bezenin yarısını açacağım. O yüzden ikiye böldüm. Çok fazla un olmasın diye fazla ununu alıyorum. Yoksa kapatamayız. Bu şekilde hepsini tamamladım. Kenara alıyorum akşam pişmek üzere. Şimdi şekerparemizin hamurunu yapacağım. Şerbetim kaynadı. Bir sürahiye aldım ve soğumaya bırakıyorum. Şerbetimiz soğuk olmalı. Burada 220 gram orta oda sıcaklığında tereyağı var. Bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 adet yumurta. 1 su bardağı irmik. 1 paket kabartma tozu ve yoğurmaya başlıyorum. Harika bir şekerpare oluyor. Eğer orijinal böyle pastanelerdeki gibi güzel bir şekerpare yemek istiyorsanız, içine şerbeti tamamen çekmiş yumuşacık ve kıyır kıyır, bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten oldukça başarılı bir tarif. Yuvarlıyorum. Orta sertlikte, yani böyle kulak memesi yumuşaklığında olmalı. Yani çok sert olmasın ve hamur toparlandıktan sonra hemen yoğurmayı bırakmalısınız. Yoksa tatlınız sert olur. Bu önemli bir püf noktasıdır. Şimdi 180 derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişmeye gönderiyorum tatlımı. Ana yemeğimize geçiyorum. Suyuma bolca bir tuz ilave ediyorum. Almış olduğum patlıcanları alacalı bir şekilde soyup yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Annem bir misafir geleceği zaman ana yemekten mutlaka patlıcan kullanırdı. Ya işte patlıcan kebap yapardı veya patlıcan tava yapardı Maraş usulü. Ben de bugün patlıcan kebap yapmak istedim. Böyle tuzlu suyun içerisinde kıymalı harcımı hazırlayana kadar bekleteceğim. O kara ve acı suyu çıksın diye. Burada 700 gram kadar kıymam var. 4 yemek kaşığı tepeli galeta unu ekliyorum. Birazcık maydanoz ekledim. Karabiber ekliyorum.
Bir adet kuru soğanı rondodan çektim, suyunu sıktım ve o şekilde ilave ediyorum. Bir büyük diş sarımsağı rendeliyorum. Bir adet de domates rendeliyorum. Bu iç harcının bence püf noktası. Annemin yapmış olduğu patlıcan kebabının lezzetini yakaladım. Mutlaka bir adet domates de rendeleyelim. Tuzunu ilave edelim. Galeta unu eklediğimiz için domates de rendeledik. Yumurta vesaire yok arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir lezzeti var bu patlıcan kebabının. Oldukça da hafif ve lezzetli oluyor. Patlıcanları falan, patlıcanı ekstradan kızartmanıza gerek yok. Annem hep böyle çiğden yapardı patlıcanı, köftesini. Bazıları kızartıyor. Öyle hem ağır olur hem de yani çok fazla vakit alır. Bu çok hafif ve lezzetliydi arkadaşlar. Bu şekilde bir patlıcan, bir köfte, bir patlıcan, bir köfte. Aralarına da domates ve yeşil biber dizin. Ben böyle hemen hazırlamamıştım ilk etapta. En son aşamada aralarına koyuyorum domatesi ve yeşil biberi. Fırınınızı 200-220 dereceye getirin. Isınmış olan fırında alt üst ayarda pişireceğiz. Ben ilk etapta üzerine yağlı kağıt sermeden fırına attım. Sonra baktım hani patlıcanlar böyle tam pişmemiş. Biraz da yağlı kağıt koydum. O şekilde bir 15-20 dakikada yağlı kağıtla pişirdim. Bu arada tatlım pişmişti. Sıcacık tatlıya soğuk şerbetimi döktüm. İlk etapta şerbetini tamamen çekip tatlı soğuyana kadar asla tatlıya dokunmayın. Dağılır. Çok hassas. Soğuduktan sonra böyle yağ da donmuş olduğu için risksiz oluyor. Yemeğimi yapmaya devam ediyorum. Yeşil biberleri koydum aralarına. Domatesleri yerleştiriyorum. Çeri domatesleri bahçemden. Şu an Mart ayındayız ama Ocak ayından itibaren domateslerimi toplamaya başlamıştım bahçemden. Meksika'da biliyorsunuz kış ayı olmadığı için yaz kış domatesi bahçemizden yetiştirebiliyoruz. Bu şekilde hazırladım. Şimdi sos dökeceğiz üzerine. Böyle salçalı, sulu, yağlı bir sos yapıp üzerine dökeceğiz. Su miktarı, bu sosun miktarı size kalmış arkadaşlar. 2 yemek kaşığı salça ilave ettim. Domates ve biber salçası karışık ilave edebilirsiniz. Bolca sıvı yağ, ondan sonra tuz ve 2-3 su bardağına yakın da su ilave ettim göz kararı. Bu yemeği eğer böyle sulu sulu severseniz suyunu bol tutun. Ama böyle ben biraz daha kuru yemek istiyorum derseniz suyunu az tutun. Tamamen arzuya kalmış. Mesela babam böyle çok sulu sevmezdi. Annem suyunu daha az koyardı. Ama ben sulu bir yemek olsun istedim ve bolca suyunu ilave ettim. Hazırlamış olduğum sosu üzerine döküyorum. Bu arada suyu sıcak kullanırsanız salçanın erimesi daha kolay olacağı için sizin için pratik olur. Bu şekilde fırına gönderdim. Şimdi ne yapıyoruz? Çok güzel bir ezogelin çorbası yapacağız. Bir adet kuru soğanı rondodan çektim ve sıvı yağında kavuruyorum.
Burada 1 su bardağı pirinç, 4 yemek kaşığı, 1 su bardağı mercimek, 4 yemek kaşığı da pirinç var. Güzelce yıkayıp geleceğim. Ama öncelikle soğanımı güzelce kavuruyorum. Soğan güzelce kavrulduktan sonra böyle pembeleşmeye başlayınca 1 yemek kaşığı dolusu salça ilave edin. Biber veya domates salçası fark etmez. İkisini karışık da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı da un ekledim ve un ile de kavuruyorum. Un eklediğim aşamayı çekmemişim. 1 yemek kaşığı da un ekliyoruz. O yüzden zaten böyle tabanı tutmuş gibi görüyorsunuz. Bu esnada az bir şey zeytinyağı ilave ediyorum. Çünkü çok böyle katı geldi. Biraz yağın içerisinde kavrulsun istiyorum onun. Hazırlamış olduğum pirinç ve mercimeği ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı da köftelik bulgur ilave ediyorum. Köftelik bulgur biliyorsunuz yıkanmaz. O yüzden onları yıkamadan ekledim. 2 litreye yakın da su ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Daha sonra üzerine sos dökeceğim. Ezogelin çorbasını böyle blenderdan tam geçirmiyoruz. Böyle pütürlü kalacak şekilde blenderdan geçireceğim piştikten sonra. Nane çok yakışıyor. Mutlaka nane ekleyin. Tuzunu ilave ettim ve pişmeye bırakıyorum. Evet, şimdi pilavımızı yapacağız. Bir miktar zeytinyağı aldım. Bir miktar tereyağı döktüm. 2,5 su bardağına yakın pirinci güzelce yıkadım ve kavurmaya bırakıyorum. İçerisine ben bu sefer şehriye katmadım. Garnitürlü yapacağım. Mısır, bezelye ve havuçtan oluşan bir pilavımız olacak. Pirincimizi güzelce kavuruyoruz ilk etapta. Ne kadar güzel kavurursanız pirincinizi pilavınız tane tane olacaktır. Tuzunu eklemeyi unutmayın. Bu arada şerbetini çektikten sonra üzerine fıstık tozu ilave ediyorum. Şam fıstığı. Ve bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum tekrardan. Çorbam kaynadı. Mercimekler tamamen ezildikten sonra blenderdan şöyle bir geçiriyorum ama böyle tamamen mercimek çorbası gibi değil. Hafif pütürtülerin kalmasını istiyorum. Hem böyle tamamen çekerseniz tadı iyi olmuyor. Böyle pütürlü kalsın, o ezogelin çorbası olduğu belli olsun. Üzerine şimdi bunun bu arada piştikten sonra blenderdan sonra kıvamına bakıp kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Üzerine tereyağlı naneli sos yapıp dökeceğim. Bu arada suyumu kaynattım ve mantılarımı da döktüm artık. İftar vaktine yaklaşıyorduk. Mantılar da suyu kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Pilavım hazır. Bu arada garnitür eklediğim kısmı eklemeyi unutmuşum. Tereyağlı naneli sos yapıp ezogelin çorbamın üzerine döküyorum. Çorbam da bu şekilde hazır. Sarmalarım pişmişti.
Pilavım hazır. Mantının sarımsaklı, tuzlu, yoğurtlu sosunu hazırlıyorum. Bu arada kameranın böyle hızlandırma tuşuna basmışım. Burası çok hızlı görünüyor. Salatamı yaptım. Böyle bol yeşillikli, kırmızı pancarlı, havuçlu bir salata yaptım, domatesli. Mantım ile yoğurdu buluşturuyorum. Servis kaplarına alıyorum. Üzerine tereyağlı, zeytinyağlı, salçalı ve naneli bir sos hazırladım. Bu sosu da üzerine gezdiriyorum. Yemeğim hazır. Görmüş olduğunuz gibi harika pişti. Tatlımı, sarmamı, pilavımı da koydum ve masaya yerleştiriyorum. İki masa açtım. Patates kızartması da yaptım çocuklar sever diye ve yemeğin yanına almak isteyenler olur diye bu şekilde masamı hazırladım. Bir tane de bahçeye hazırladım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.